Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Bugün gördüğünüz gibi değişik bir konseptle karşınızdayım. Şöyle telefonda bir özellik vardı. İki kamerayı aynı anda kullanabiliyor. Dedim ben de bunu değerlendireyim. Bir yol sohbeti, muhabbeti yapalım beraber. Hem siz etrafı izleyin. Muğla güzel ama bizim buralar da güzel be. Gördüğünüz gibi aslında şurada görebiliyor musunuz? Yani şimdi birazdan daha iyi <laughs> göreceksiniz. Komple sol tarafım deniz. Dönerken daha detaylı da göstereceğim. Haftanın birkaç günü böyle dışarıya işte ihtiyaç, alışveriş için vesaire çıkıyorum. Yani izin için, haftalık izin için de falan da çıkıyorum da. Sürekli farklı yerlere gidiyorum. Neden sizi de yanında götürmeyeyim dedim. Hem siz de benimle beraber gezersiniz, etrafı görürsünüz. Bu konseptle ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum dostlar. Beğendiniz mi? İnşallah beğenirsiniz. <laughs> Bir tane telefon tutucu aldım aynaya takılan. Daha tabii takarken <laughs> bir bacağını kırdım. Şimdi böyle <laughs> cırt kelepçeyle falan tutturdum ama biraz sallanıyor gibi. Umarım videoya yansımıyordur. Evet, şimdi bugün ne yapıyorum? Bugün Gemlik'e ineceğim. Gerçi teknik olarak hala Gemlik sınırları içerisindeyim ama <laughs> şehir merkezine, yani ilçe merkezine yaklaşık yarım saat mesafedeyim. Ondan sonra yani aslında her yere yarım saat mesafedeyim. Lokasyonum güzel ama işte minimum mesafe yarım saat. <laughs> Merkezi bir yere ulaşmanın. O polis amcalar yatmış orada köşeye. <laughs> Önümde de bir tane polis gidiyor. Sağ tarafımdakinin çizgileri kırmızıydı. Önümdekinin mavi. Bu kırmızı mavi olunca ne oluyor mesela? Kırmızı şeritli polis arabasıyla mavi şeritli polis arabasının arasındaki fark ne? Bilen dostlarımız varsa söylerlerse sevinirim. Bir de bak yani <laughs> bu yolda şu an 30'la gidiyoruz. Neyse yol verdi, eyvallah. Cevap da verdi. Ya işte bak böyle polis halkla iletişim halinde olmalı. <laughs> Neyse ne diyordum dostlar. Oo, arkadan motorlu polisler de geliyor. Bu yoldan demek ki biri mi gelmeye çalışıyor? Ön keşif şeyi herhalde bu. Çünkü az önce gördüyseniz videoda sağ tarafta da işte biraz soteye <laughs> yatmıştı. Şu an arka taraftan iki tane de motorlu polis de geliyor. Demek ki bu yoldan önemli biri geçecek. Neyse ne diyordum? Heh. Alışverişe gidiyorum. <laughs> Lale ekmiştim, lale soğanları. Onlar işte filizlenmeye başladı. Güzel saksılar alayım birkaç tane onlara. Etrafa koymak için. Böyle yakışıklı güzel saksılar.
Ondan sonra işte ne alacağım? Biraz askı maskı lazım. Şimdi yazlık kışlık geçişi olduğu için tişörtleri masayı bulmakta zorlanıyorum sonra. Sonra da işte ıvır zıvır bir şeyler alacağım. Sonra da döneceğim zaten. Bu yolculuğu da mümkün olduğunca sizinle paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi siz de benimle birlikte gezin, görün. Birazdan TOGG fabrikasının oradan da geçeceğiz. Aslında ben bu yolu çok sevmiyorum yani. Tam güzel, kaymak gibi asfalt ama çok virajlı. Hemen bunun alt tarafında sahil yolu var ki dönüşte oradan döneceğiz. Orası yani manzarası daha güzel hem de daha düz. Şimdi böyle yüksek bir arabada <laughs> viraj çok güzel olmuyor. Biraz alçak bir araba olsa keyifli olur bu yolda. Ya da motorlar için ki inşallah görüntü ses iyi geliyordur. Mikrofonu da takmadım. Bu ara çünkü çok video çöp oluyor. Şu sağ tarafta da çok güzel manzara vardı. <laughs> Şu an telefonu oraya döndürmem mümkün değil. Evet, yani birkaç kere böyle deneme yaptım. Elimde çekmeye çalıştım. Haliyle hem araba kullan hem telefonu elinde tut video çek falan. Bayağı zor oldu. Dün de bir sohbet muhabbet videosu çekeyim dedim. O da pek içime sinmedi. Ya hatta yükledim de montajını yapıp ama yayınlamadım. Ya böyle karşı karşıya video çekmek zor ya. Öteki türlü ben kendimi göstermeden üstümde başımda polislermiş. Motorluyla geçtiler önümüze. Şöyle biraz şöyle çevirsem yolu da görün. Heh. Dediğim gibi bu yolda birileri geçecek muhtemelen. Şu an ön keşif turu bak, jandarma da gidiyor. Motorlu jandarma, polis. Çünkü normalde burası jandarma bölgesi. Ama işte bu kadar polis görünce şaşırdım. Neyse öğreniriz. Evet, ne diyordum? Normalde işte kendimi göstermiyorken telefonu çıkartıp langır lungur çekiyordum. <laughs> Şimdi ama karşılıklı sohbet muhabbet edeceksek haliyle karşınıza da temiz pak çıkmak istiyor. Neyse bir orta yolu bulacağız be. Böyle böyle deneye deneye. Yalnız bu telefon tutucu <laughs> bir daha iş yapmaz gibi sallanıp duruyor. Şöyle çevirsem azıcık. Şöyle yolu biraz daha görün diyeceğim. Oo, oo, burada bir sürü jandarma mandarma. Eğitim mi var? Ne oluyoruz? <laughs> Neyse bak enteresan bir duruma denk gelmiş olduk dostlar sizde de. Burada. Daha diyorum dönüş yolunda gösteririm. Şimdi burada da göstereceğim bir şey var mı? Yok aslında hep böyle asfalt, yeşillik. İşte ileride TOGG fabrikasının girişi var.
Onu dönüşte gösteririm olmazsa geçerken. Çünkü bu açıyla <laughs> solda kalacak, o sağ tarafı gösteriyor telefon. <laughs> Göremezsiniz muhtemelen. Neyse ben gideyim, dönüş yolu sağdan sağdan daha güzel manzaralar izleteceğim ben size. Evet, nerede kalmıştık dostlar? Size manzara izleteceğim demiştim. <laughs> Şimdi ona başlayalım. Hem de etrafı tanıtmaya çalışayım. Burası bizim Gemlik Körfezi'nin en dip noktası. Bu kısımda en yeni sahil diye geçiyor. Şimdi bir eski sahil, bir yeni sahil vardı. Burası da en yeni sahil oldu. Eskiden burası kumsaldı, kayalıklar falan iniyordu. Biz buradan denizin içinden yürüyerek falan işte çevredeki sahil kasabalarına geçiyorduk. O zaman da güzeldi. Şimdi de güzel bence. Hatta organizasyon şirketim varken burada çok evlilik teklifleri yapmıştık. Yani gördüğünüz gibi şu işte oturaklar direkt denizin dibinde. Hazırlık yapıyorduk burada mesela. İşte çiftin arkadaşları da geliyordu, sağa sola saklanıyordu. Ondan sonra onlar sahilde yürüyüş yaparken sürpriz yapıyorduk, karşılarına çıkıp işte vesaire. Yani şurada hiç yapmadıysam 50 tane evlilik teklifi yapmışımdır. Harici olarak tekneyle falan da işte evlilik teklifleri yapıyorduk. Teknede düğünler yapıyorduk. Büyük konserler, festivaller. Yani güzel, eğlenceli zamanlardı ama çok stres yani <laughs> değmiyor. Attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değmiyor dostlar. Güzel bir tecrübeydi. Yaklaşık 8 yıldan fazla. Yani yüzlerce binlerce kişiyi en azından organize edebilme yeteneğini geliştirmiş oldum. Bu arada sol tarafta görebiliyor musunuz? Şöyle biraz çevireyim. Şuraya çok güzel bir amfiteyatro yaptılar da daha hiç etkinlik olduğunu bilmiyorum orada. Yani işte sol tarafta amfiteyatro, sağ tarafta komple manzara ve burada bir gün batımı oluyor. Hani işte dünyanın başka yerlerinde işte efsane gün batımları falan diye paylaşılıyor yani. <laughs> Bence en efsanesi burada da yaşanıyor. Ama işte her şey reklam biraz da. İmkanım olursa, fırsatım olursa gösteririm. Ne demek istediğimi anlarsınız. Genel olarak ben memleketimi seviyorum ya. Hani konumu, imkanları, birçok büyük şehre olan yakınlığı falan çok güzel. Tabii her güzel şeyin dertleri de var mı? <laughs> İlla ki var. Çok karmaşık bir kozmopolit yapıda olduğu için haliyle çok göç alıyor ve çok farklı türden insanlar var. Gerçi artık her yer çok göç alıyor ve <laughs> bu insan sıkıntıları her yerde var ama bizim burası biraz daha arızalı diyelim. <laughs> Mitolojisinde bile işte şöyle bir hikaye geçiyor. Ondan sonra işte Gemlik'in eski adı Cyrus. Cyrus da Herkül'ün arkadaşı. Yani ilk ismini buradan alıyor. Yani bundan önce Gemilik'miş, daha önce Cyrus'muş, daha öncesinde neyse artık. Yani sonuç olarak bir liman kenti olduğu için Uzun zamandır kullanılan bir kent. Neyse Cyrus işte buralarda kayboluyor. Herkül onu aramaya geliyor. Gemlik Körfezi'ne rivayete göre. Herkül'ü dövüp <laughs> gönderiyorlar falan. Yani o zamandan beri psikopat bir kent. Ve öyle bir durum var ki hani en belalı insanlar da burada. Birçoğu da işte çocukluk arkadaşımdır. Özünde iyi çocuklar ama işte bir yerden sonra yoldan çıkabiliyorlar. Diğer taraftan da çok sanatsal insanlar çıkar. Yani birçok Gemlikli sanatçı vardır ondan sonra. Onlardan da arkadaşlarım var. Yani iki ucu böyle bayağı açık bir durum. Şimdi şu an eski sahildeyiz. Yine sağ tarafımızda deniz devam ediyor. Benim ilk doğduğum ev sol taraftaydı. Daha önceki videolarda göstermiştim. Yani hayatımın büyük bir kısmı aslında denize bakarak geçti. Şu anda da öyle. Yani yatak odamdan bile denizi görebiliyorum. Yani bu çok güzel bir şey aslında. İnsanın ruhunu dinlendiren. İşte doğduğum ev de denize bakıyordu. Daha sonra ileride bir babaannemlerin evi vardı. Orada da çok zaman. O da direkt hani işte körfezi görüyordu. Çok şükür şu an yaşadığım yerde <laughs> komple bu körfezi görüyor. O yüzden tamam, Muğla çok güzel bir yer. Ama ülkemizin başka yerleri de güzel. Yani tek bir tarafa işte Muğla'ya göç edeceğim diye kitlememek lazım. Mesela ben yaşayacak başka bir yer seçsem Şanlıurfa derim ya. Deniz yok ama <laughs> oranın tarihi, o atmosferi, insanların yaklaşımı falan harika. Çok sevmiştim. Neyse, bundan sonraki hedeflerimiz, hayallerimiz farklı. Artık önceden anlatmayacağım. Yaşadıkça anlatırım. Şimdi İskele Meydanı'na geldik. Genellikle etkinlikler, konserler hemen burada sağ tarafta yapılıyor. Aslında orada işte o amfiteyatro 10 numara. Hani yolu taraftan araç trafiğine kapatıldığı zaman komple yayaların rahatça hareket edebileceği yaklaşık işte 2 kilometrelik bir sahil şeridi. Neden orada etkinlik yapmıyorlar bilmiyorum. Organizasyon şirketinde devam ediyor olsaydım biliyor olurdum çünkü belediyeyle çok iş yapıyorduk. Tabi aradan işte kaç yıl geçti, kapatalı 5-6 yıl oldu. Şimdi kim var kim yok bilmiyorum. Bir gün ziyarete gidip aslında <laughs> bakarız ya. Eski sahili de bitirdik bu arada. Şimdi işte yeni sahile giriyoruz. Burada da şu sağdaki ev, şöyle gösterebileceğim şu ev çok hoşuma gidiyor. Ön tarafı bunun da denize bakıyor. Burası biraz daha Miami Hawaii tadında, işte palmiyeler, hurma ağaçları falan. Sol taraf kafeler. Benim eski dükkanım da buradaydı. Onu da daha önceki videolarda göstermiştim. Aslında böyle düşününce hep <laughs> yani denize sıfır yerlerde yaşayıp iş yapmışım.
Denizi severim ya. Suyu severim daha çok. Hani böyle izlemesi huzur verir bana. Evet. Benim eski dükkana geldik hemen. Şurada paletlerin solunda. Şöyle göstereyim şu arası. Oo yavrum. Neredesin ya sen? Seni nerede buradasın? Geziyorum, gelip geçiyorum, göremiyorum. Dur bekle, geliyorum. <laughs> Arkadaşı gördüm. Lan nereye park edeceğiz arabayı? Ve evet dostlar, eski arkadaşım, yani kardeşim Haşim'in yanına geldim. Özlemiştim pizzalarını. Hareketlerini de size göstereyim dedi. <laughs> Adam yapıyor bu sporu be. <laughs> Haşim'cim, bir yandan çevirirken bir yandan anlatmak ister misin? Haşim de çok enteresan bir karakterdir. Motorla dolaşıp duruyor. En son nereye gittin kanka?
En son Alplere gittim abi, İsviçre'ye.
İsviçre'ye bak, Alplere.
Aynen.
Sonraki hedef neydi?
Nordkap. Bu sene
Nordkap, kuzey ışıklarını izleyecek. Muğla'da bile ziyaretime geldi sağ olsun. Çok fazla...
hangi yıldı o ya? 2021 değil mi?
2021 aynen. Onun üstünden bile 4 sene geçmiş ya.
Evet, 2021'di.
Vallahi.
Bu yaz inşallah Norveç'e çıkacağız. Çıkacağım daha doğrusu, yalnız.
Aynen, yalnız çık, sonra bir daha çoluklu çocuklu oldun.
Ben yalnız yolcuyum.
Çok hareket edemeyeceksin. Hayırlı uğurlu olsun burada tekrar.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sağ olasın İsmail'ciğim. Ayağına sağlık. Hoş geldin.
Teşekkür ederim vallahi. Haşim hem çocukluk arkadaşım hem uzun yıllar beraber burada komşu olduk. Benim dükkan da hemen yan tarafındaydı.
Evet. Evet. Ne zaman geldin sen buraya?
Sağ olsun öğlen yemeklerimi yapıyordu. <laughs> Salata kabından noodle yapıyordu. <laughs> Hatırlıyorsun değil mi? Normal porsiyon beni kesmediği için. <laughs> Salata kasesine noodle yapıyordu bana. <laughs> Şimdi görmüşken dedim elinden bir pizza yiyeyim. Sağ olsun açıyor benim için.
Eyvallah. Ayağına sağlık.
Vallahi özledim kankiyim.
Sağ olasın. Ben de özledim.
<laughs> Hadi o zaman kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz lan? Ha, ekmeğinin peşindelermiş. Tamam tamam yiyin. Evet dostlar, bu arada işte benim eski dükkanı da göstermiş, sol taraftı. Buraya böyle baka baka 5 yıl geçirdim. Neyse, şimdi atlayalım arabamıza, yola devam edelim. Tok fabrikasının girişini göstereceğim demiştim. <laughs> Burada sağdan devam edince fabrikaya ulaşılıyor. Şimdi biz sahil, dağ vesaire gibi olan gezimize devam edelim. Az önce düşündüğümde bu videoya ne başlık atsam diye Bursa'nın Bi Yaşam ile Bursa'nın sahillerinde geziyoruz. <laughs> Ya dostlar, yani video çekmek kısmı da zor. Konuyu bulmak, onu editlemek, yüklemek, başlık, açıklama, etiket girmek. Bakmayın vallahi başlı başına bir iş. Ama Ama sonunda sizlerle buluşup böyle karşılıklı bir gönül bağı kurmak da benim için paha biçilemez ya. Vallahi iyi ki varsınız. <laughs> Şimdi az önce gezdiğimiz sahilin karşı kıyısına çıkacağız birazdan. Bu arada buralarda mesela fiyatlar olarak çok uygun yerler. <laughs> Sanayiye, limana yakın olduğu için yani şu sağ tarafta Kumsaz diye bir bölge var. Ondan sonra yani güzel, hep bahçeli müstakil evler. Denize çok yakın. Ama yakınında liman olduğu için dandun 7/24 ses oluyor yani. Bizim limanlarımız 15 kilometreden fazla olmasına rağmen bizim oraya bile dan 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 sürekli sesler geliyor. Tabii fabrikaların vesaire saldığı gazlar da o bölgede yaşayanları daha çok etkiliyor. Ondan fiyatlar uygun. Ve evet, buradaki köyüme <laughs> tekrar giriş yapmış bulunuyorum. Muğla'dayken Güzelyurt köyünde yaşıyordum. Tabii gittiğimde Fevzi'ye yerleşmiştim. Gerçi ikisinin arası çok yakın. Burası da teknik olarak hala Gemlik'e bağlı. Ama Gemlik'in son mahallesi diyeyim. Artık köyler mahalle oldu ya. Burası biraz daha kasaba minvalinde. Yani sahil kasabası. Birazdan zaten denizi görmeye başlayacağız. Sağ tarafımız aslında komple deniz, yerler de çok güzel. Eski yapılar falan da var. Oraları da gezeriz bir gün isterseniz. Buraya da yeni bir sahil yapıldı. Geçen sene buralar harfiyat alanıydı, inşaat alanıydı. Şimdi böyle gayet güzel, derli toplu, geniş bir sahil oldu. Siz de görüyorsunuz zaten şu anda. Yine solda jandarmalar. Bugün ortalık karışık ya buralarda. Bir durum var ama henüz çözebilmiş değilim. Ha, radar kurmuş bunlar normal <laughs> rutin kontrolle. Az önce üst yolda gördüklerimiz normalin dışındaydı. Gerçi işte fabrikadan dolayı, TOGG'dan dolayı da devlet erkanı sık sık gelip gidiyor arada, işte eskortlu helikopterler falan geziyor. Dronlar dolaşıyor falan. Yani stratejik açıdan önemli bölge olduğu için haliyle güvenliği de ona göre değişiyor diye düşünüyorum. Ya bugün de çok böyle sisli puslu hava. Aslında yani çok daha güzel gözüküyor açık havada da. Bugün güneşli gözüküyordu. Hava durumunun da artık ne yaptığı belli değil. Yağmur yağacak diyor, yağmıyor. <laughs> Yağmayacak diyor, yağıyor. Yani hava açık diyor, kapalı çıkıyor falan. İklimlerin de dengesi iyice bozuldu. Şimdi mesela bu hafta Bayağı sıcak olacak. Yani şu an ayın 13'ü, 13 Mart. İşte 17'sine kadar, 17'sinden sonra birden 20-25 derece tekrar düşecek. Ağaçlar çiçek açtı. Üstüne tekrar 0 derecelere düşerse Allah Allah bu sene <laughs> sonumuzu hayır etsin. Her geçen gün daha kötü gibi oluyor yani. Bu yıl da çok da soğuk yaptı, don yaptı günlerce. Eksi 10, eksi 12 dereceleri gördük. İşte yeni ektiğim narenciye ağaçlarının bazı dalları kurudu. Onları bir naylonla falan kapatmaya çalıştım ama çok rüzgar alan bir bölge olduğu için haliyle çok başarılı olmadı naylonu. <laughs> Tükürdü attı rüzgar. İnşallah hayatlarına devam ederler. Çok güzel yeni bir meyve bahçesi oluşturdum dostlar. 26-27 tane yetişkin ağaç diktim aslında, fidan değil yani 7-8-10 yaşında üstünde meyvesi olan ağaçlardı. Bakalım inşallah güzel yetişirler. Çünkü toprağıyla falan çok uğraştık. Çok çapalandı. Orada hayvanlardan biriktirdiğim gübrelerle güzelce gübrelendi vesaire. Şimdi işte önümüzdeki hafta falan tekrar bir çapa yapıp damla sulama sistemini çekip ağaçların diplerini malçlama, naylonla malçlama yapacağım. Bu hem işte otla mücadeleye de yardımcı olacak, hem su kullanımını yarı yarıya, hatta yarıdan daha aza düşürecek. Su önemli yani. Yokluğunda daha çok insan anlıyor. Dediğim gibi 3-3,5 ay çiftlikte susuz kaldım. Ha gerçi bu bölümü <laughs> yayınlamadığım için siz o muhabbeti bilmiyorsunuz. Evet. Çiftlikte ya da işte bahçeli evlerde iş yaptırırken dolandırılmayın diye bir video çekmiştim de sinirlenip bayağı <laughs> sayıp sövdüğüm için <laughs> yayınlamaktan vazgeçtim. Evet dostlar. Şimdi bizim marinaya doğru yaklaşıyoruz. <laughs> Bizim marina dedim, bizim köyün marinası. <laughs> Neden artık dikkatimi çekiyor işte, ufak ufak denizdeki aktivitemi arttırmak istiyorum. O yüzden bir tane Zodiac bot aldım. Mesela geçen yıl çok kullanamadım. 3 kere falan denize inebildim. Şimdi şuradan fırından ben bir ekmek alayım. Burada da park edecek yer yok. 2 dakika şurada dursam ne olur? Bence bir şey olmaz. Ben bir ekmek alıp geliyorum dostlar. Ekmeğimizi de aldığımıza göre artık yolumuza devam edebiliriz. Bu arada şey geldi aklıma ya. Muğla ile buranın arasındaki farklarda, aradığım farklarda daha doğrusu, yani Muğla'daki yemek işletmeleri ya da yemek yiyeceğiniz yerler çok tatmin etmeyebiliyor. Yani özellikle sakatat falan seviyorsanız benim gibi. Yani ben doğru düzgün işte ne bir çorbacı bulabiliyordum, ne bir kokoreççi. Hep dana kokoreç yapıyorlar. <laughs> Danadan kokoreç çok keyifli olmuyor. Bir de oranın hayvanlarıyla buranınkilerdeki lezzet farkı da çok fazla. İnsan haliyle işte bazı şeyleri arıyor. Ya aslında var ya, işin temeli bulunduğumuz yerde mutlu olmak ya. Yani eldeki imkanlarla bazen yetinmeyi bilmek. Ya tamam da her zaman daha fazlasını isteyeceğiz illaki, insanoğluyuz ama hani ulaşamayınca da kahretmeye gerek yok. Biliyorsunuz bizim kanalın ana <laughs> sloganı hayat bir günse o da bugündür. İşte bir yaşama hoş geldiniz diyerek zaten bu maceraya başladık. İlk videoyu seyredenler bilir. Yani bugünü yaşıyorsak kıymetini bilmek lazım. Yani öteki gün hastalık olur, kaza bela olur, bir şeyler olur yani. Hayat bu oluyor. Yani o yüzden güzel nefes alabiliyorken tadını çıkartın. Yaşayın bu hayatı. Tolga'ya da selamlar bu arada. Ya yakında da <laughs> hepinize güzel bir sürprizim olacak. Ama sürpriz olduğu için anlatmıyorum. Şimdi şuradan iskeleye doğru girelim. Bir misafir gelecek. Onu alıp öyle yukarı doğru çıkayım. Bizim oradan toplu taşıma <laughs> vesaire herhangi bir şey geçmediği için belirli bir yere kadar işte araçla girip sonrasında alıp yukarı çıkmam gerekiyor. Gerçi benim komşumun misafiri de rica etti alır mısın diye. Dedim alır getiririm. Zaten aşağıda işlerim var. Ondan sonra dedim olur. Şimdi şöyle çektim iskeleye doğru. Hem sizle biraz sohbet muhabbet edelim. Sonra da videoyu ufak ufak kapatayım. Balık var mı acaba ya? Balık tutuyorlar şurada. Ya o kadar olta takım falan kurdum kendime. Bir şeyler yaptım. Ya geçen sene hakikaten hiç fırsat olmadı. Çok yoğundu. Gerçi istesem fırsat oluştururdum. Ben de kendi kendime <laughs> bahane üretiyorum. Siz bana bakmayın. <laughs> Ay dostlar. Neyse, sonuç olarak bu formatı beğendiniz mi? Bu tarz videoların devamı gelsin mi? Konu içerikleri ne olsun? Nereleri görmek istersiniz bu bölgede? Gerçi ben her işte çarşıya pazara indiğimde farklı bir bölgeye gidiyorum. Mesela bugün Gemlik tarafına gittim. İşte atıyorum yarın Bursa merkeze giderim. Öteki gün Bursa'nın başka yerine giderim. Zaten bizim oradan her tarafa yollar ayrılıyor. Haliyle size gösterebileceğim birçok daha yer var. Dediğim gibi beğendiyseniz bu videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Ki ben de ona göre bu tarz videoları çekip çekmemek üzerine tam bir karar vereyim. Bence güzel olduğunu tahmin ediyorum. İnşallah işte ses, görüntü her şey iyidir. Montajda bunları göreceğim.
Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.